Bugün iki tane tatlı konuğum var. Diş taşı temizliği olacaklar. Baba oğul Pomeranianlar. Birazcık da melezlik de var. Adları Gece ile Buçuk. Şimdi bir dişlerine bakalım. Alican Bey bir gelin bakalım. Şimdi önce Buçuk, şey Gece'yi göstereyim. Buçuk öbürü. Oy seni yerim, seni yerim. Bakalım. Tabii izin vermiyor. O zaman önce babanınkini gösterelim. Bakın burada diş taşları var. Bakın sararmış. Bayağı kötü. Bilmiyorum net gözüküyor mu? Bakın burada da. Yine aynı şekilde. Şimdi bunları güzelce temizleyeceğiz. Küçük köpeklerde genellikle anesteziden korkuluyor. Ama anesteziden korkmamıza gerek yok. Önce bir kan tahlili yapıyoruz. Gerçi bunlar genç olduğu için bugün yapmayacağız. Ama hani genel durumları iyiyse zaten kısa süreli bir anestezi olduğu, herhangi bir cerrahi bir müdahale olmadığı için çok çok kolay atlatıyorlar anesteziyi. Çünkü gazla alıyorlar anesteziyi ve akciğerler yoluyla tek anestezi çıkmış oluyor. Bakalım Gece biraz panik. Onu gösterecek mi? Bir bakalım. Bu da oğlu. Bakın bunun da küçücük olmasına rağmen ki Gece iki yaşında, Buçuk beş yaşında. Gecede de bayağı bir e, diş taşı var. Daha sonradan da e, bu diş taşı temizliğinden sonra hangi ürünleri kullanmamız gerekiyor onları anlatacağım. Şimdi damar yolu giriyoruz. Hafif bir sedasyon verdik çocuğumuza. O yüzden bu kadar sakin. Şimdi birazdan anestezi al- alacak. Şimdi dişlerini daha yakından görelim. Bakalım babanın dişleri böyle. Şimdi bunları temizleyeceğiz. Gaz anestezisini aldık. Kavitron cihazı, ultrasonografik kavitron cihazıyla temizliğimize başlıyoruz. Tamamen genel anestezide hayvancağız uyuyor gaz anestezisinde. Tüp takılı, entübasyon tüpü. Bu şekilde. Şimdi polisaj aşamasına geçiyoruz. Polisaj için cilalama yani demek. Ee, böyle bir macunlarımız var, onu dişe sürüyoruz. Şimdi aletimizle bu diş tabakasını cilalayacağız. Bu cilalama e, diş taşı oluşumunu, plak oluşumunu biraz daha geç oluşmasını sağlıyor. O yüzden mutlaka yapılması lazım. Evet, şimdi bakın tertemiz oldu bu taraf. Şimdi bu tarafa geçeceğiz. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Bakın burada ne kadar çok taşlar artık olmuş. Bakın nasıl çıkacak şimdi.
Şimdi burayı polisajlayacağız ve temizleyeceğiz. Evet, sıradaki oğul Gece. Hadi bakalım. Sen göster bakayım dişlerini. Oo. Sıra sende aşkım. Hadi bakalım, hazır mısın? Şimdi entübe ediyoruz Gece'yi.
Diyorum çünkü. Siz hiç meraklanmayın.
Hala. Çek çek deniz.
Evet tamam.
Bir de hızlıca yapıyoruz. Bunun daha az tartarı olduğu için daha hızlı bitiyor. Şimdi polisaja geçeceğiz. Şimdi polisaja geçiyoruz. Güzelce. Şimdi bir saniye hemen size temizleyeyim ve temizlik kısmını gösterelim. Bakalım nasıl olmuş. Gayet temiz. Geçmiş olsun. Oğlun e, operasyonları bitti. Baba biraz kızgın, dişlerini göstermek pek istemiyor. Geceden başlayalım <laughs> bence. Bakalım. Bakın gayet iyi, dişlerimiz tertemiz oldu. Buraları da tertemiz. Daha önceki halini hatırlıyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu. Bakalım baba biraz kızgın ama izin verecek mi? Evet, bakın buralarda tertemiz. Bir de buraya bakalım derken gördüğünüz gibi ısırdı. Şimdi baba üzerinde göstermeyelim. Minnoş oğlu üzerinde gösterelim ama ona da tepki veriyor. Çok ayıp aşkım. Neden böyle yaptın? Ha? <laughs> Şimdi ürünlerden bahsedeceğim. Dental ürünlerden. Daha sonrasında ne kullanması gerekiyor? Suya katılabilecek dental bir solüsyon var. Ya da plak oluşumunu engelleyecek bir granül tozlar var. Bunları kullanabilirler. İsimlerini yorumlar kısmına yazacağım. Çünkü reklama giriyor. Oral jeller var. Böyle ağzının kenarına sürüyorsunuz. Bir de böyle dental fingerlar dediğimiz çorap şeklinde parmağa geçirilen e, uygulamalar var. Bunu parmağınıza geçiriyorsunuz. Macunu sürüyorsunuz ve dişini fırçalama etkisi yaratıyor. Yani plakları böyle e, bir nevi ovalayarak çıkarıyorsunuz. Fırçalar da bunlar olabilir. Daha küçük fırçalar da var. Şu kısımlarını da kullanabilirsiniz. Burada da enzimatik fırçalar, şey macunlardan bahsedeceğim. En iyisi enzimatik macunlar. Alırken mutlaka veteriner hekiminize danışarak alın. Pet shop'tan alınanların içinde enzimatik olmuyor genellikle. Yani diş taşı temizliklerinden sonra en önemli şey diş bakımına devam etmektir. Eğer diş bakımı devam etmiyorsa tekrardan diş taşı temizliğine gelecek bu baba oğul. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Şşt, gel bakayım. Kızdın mı bana? Benim kedilerim engelli ama neden sevmiyorsun onları? Ah, çok ayıp.
Oy.
Çok ayıp. Gel bakalım, nasıl geçti operasyon? Kırtlatıcı. Hı?
Hmm. Ne? Ne? Gel. Buçuk. Buçuk gel. Gel buçuk.
Ne oldu anne?
Bak bak şuna bak, sinir tepesine vuruyor.
Aa, gelmiş bir de bana sevdiriyor. Gelmiş bana sevdiriyor. Nasıl oluyor bu iş? Aa.